İlk ürünümüze geçiyoruz. Karpuz dokuz yetmiş beşten sekiz yetmiş beşe düştü. Çekirdeksiz karpuz on dört yetmiş beş değil on iki yetmiş beş. Kırkağaç kavun yirmi altı lira değil on dokuz lira. Salkım domates otuz beş T L. Patates on dokuz elliden on dört yetmiş beşe. Salatalık yirmi dokuzdan yirmi dörde. Soğan on iki yetmiş beşten dokuz yetmiş beşe. Sarımsak yüz doksan dokuzdan yüz yetmiş dokuza. dört yüz gram mantar elli dört elliden kırk beş T L'ye. yüz yirmi beş gram yaban mersini kırk dokuz T L'ye satılmaktadır BİM'lerde. Şimdi aktaracağım ürünler yirmi yedi otuz Haziran fırsat ürünleri videosundan size hatırlatma olarak aktarıyorum. otuzlu yumurta orta boy doksan dokuz elli, efsane un iki kilogram otuz yedi elli, yarım yağlı süt otuz üç elli. Bunlar markalar mağazalara göre değişiyor, içim ya da sek. Filiz makarna ya da Nuh'un Ankara makarna on dokuz yetmiş beş, efsane ekonomik pilavlık pirinç iki buçuk kilogram seksen yedi elli, Emin et ürünleri yüzde yağlı dana kıyma dört yüz gram yüz doksan dokuz lira, dana kuşbaşı dört yüz gram iki yüz dokuz lira, döner dana kuzu üç yüz gram yüz kırk beş lira, dana kuzu İnegöl köfte dört yüz gram yüz seksen dokuz, dana kuzu satır köfte dört yüz gram yüz seksen dokuz, dana kuzu ızgara köfte dört yüz gram yüz seksen dokuz lira. Tazem bütün piliç kilogram altmış dokuz doksan, fırınlık piliç kilogram seksen dokuz lira. Piliç şinitsel yedi yüz gram yetmiş beş lira. Evet, hızlıca ürünleri sizlere aktardım. yirmi dokuz otuz Haziran'da geçerli bunlar, unutmayın, aklınızda bulunsun. Abone olup kanalıma destek olursanız da sevinirim. Kolay gelsin, selamlar.